Evet, Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Biraz güneş vuruyor gözüme, kusura bakmayın öncelikle. Yeni bir tur programıyla karşınızdayız. Ee, İzmit, İstanbul, belki Ankara, duruma göre ona karar vereceğiz bayram dönüşü. Bayramın birinci günündeyiz. Herkesin, izleyen herkesin ve tüm takipçilerimiz de buradan da bayramlarını kutlayalım. Arabamızı yükledik. İnşallah e, yolda izle bir sakınca, bir sıkıntımız olmadan sağ salim varırız. Gidiş dönüş programımızı yaparız. Bekleyen müşterilerimize hizmet vermiş olalım. İkinci günden itibaren başlayacağız montajlarımızı yapmaya. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Yollarda neler olacak göreceğiz. Uzun soluklu bir tur programı olacak. Keyifli seyirler dileyelim sizlere.
I, I can feel the blood creeping up from the heathens.
Görüşmek üzere.
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling.
Evet arkadaşlar, İstanbul İzmit programımızın ilk gününün gecesindeyiz.
I could tear you apart or I could go heal 'em.
Bayramın birinci günü, tekrar bayramımızı kutlayarak başlayalım.
Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling.
Aracımız iki bin dokuz model miydi abi? iki bin on muydu?
I don't pace myself, I grind on kneeling.
iki bin dokuz model Mitsubishi L iki yüz.
Got lust for change, I just love the feeling. uh.
Abimiz araca montaj yaptırmak için bayağı uğraşmış. Birazdan da yorumlarını <laughs> alacağız onun da zaten. Cihazı bizden almıştı. E, fakat İzmit'te bayağı sıkıntı çekmiş bu konuda. Hatta tertibat da biraz burada sıkıntıya girmiş. Biz toparlıyoruz. Doğru mu Murat Ustam?
Evet, doğru.
Bakalım şöyle ne yapıyorsun orada bir gösterelim. Şimdi sakıncamız, gizlimiz yok biliyorsun.
Her şey ortada abi, göründüğü gibi.
Şimdi buradaki kablo kalabalıklar bizim topladıklarımız tabii ki. Şuradaki şeyi gösterebiliriz. Soketli ürünümüz olmuş. Cihaz bizim. İşte onu da gösterelim burada. Cihazı müşterimiz almış ama montajı konusunda biraz sıkıntılar, hatta biraz değil bayağı sıkıntılar çekmiş. Doğru mu Deniz abi?
Doğrudur Özgür Hocam. Şimdi müşteri memnuniyeti diyoruz ya, sürekli böyle her yerde konuşuyoruz. Ee, özellikle kurumsal firmalar yok e, bir sürü anketler yapıyor vesaire bilmem ne yapıyor.
Evet.
Yani burada canlı canlı ta Trabzon'dan kalkıp İzmit'e gelip gecenin bu vakti ve bayramın ilk günü e, yerinde servis dedikleri hizmeti vermek e, her kurumsal şirketin yapabileceği bir iş değil.
<laughs> Evet.
O yüzden e, elinize ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Hoş geldiniz diyoruz.
Eyvallah abi, sağ olasın. Hoş bulduk abi, sağ olasın.
Montaj bittikten sonra bir testimizi yaparız.
Evet. Orada orada bir yorum alacağız.
E,
Bakalım hem başından geçenleri de biraz Canlı canlı senden dinlemek isteriz.
Montaj bittikten sonra bütün yaşadığımız problemleri tek tek e, test eder, şey yaparız, uygularız.
Anladım. İnşallah. Biz devam ediyoruz. Birazdan ilk marşımızı vuralım bakalım ne durumdayız. Sonra da tanıtım videosunu çekeriz inşallah. Evet arkadaşlar. Tertibat toplandı. Modül yerleştirildi. Şurada ayak ledi, onu da koparmışlardı. <laughs> A'dan Z'ye fişini çekmişlerdi. Onu da yaptık. Onu da yerleştireceğiz şimdi. Şuradan da test etmiş olalım. Kapı switch hemen devreye giriyor. Şimdi artık aracımızın tanıtım videosuna geçebiliriz. Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Final videosuyla karşınızdayız. Aracımız iki bin dokuz model L iki yüz. Programın ilk gününün ilk montajı, e, aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, smart anahtar sistemi kurulumu yaptık. Uzaktan çalıştırmayı aktif etmedik. Kontrollerimizi yapalım. Anahtarımız elimizde. Uzaklaştığımız zaman otomatik olarak kapıları kilitliyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Şuradan smart anahtarımızı da gösterelim. Mitsubishi logolu olarak anahtar kurulumumuzu yaptık. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet tekrar butona bastığımızda kontağını kapatıyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini yerine getiriyor ve iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Deniz abimize hayırlı olsun diyerek şimdi anahtar teslimini yapalım.
Evet Özgür kardeşim, teşekkür ediyorum.
Sen de işin. Abi
Her şeyden önce elinize ayağınıza sağlık.
çok sağ ol.
Trabzon'dan kalkıp Kocaeli'nin Darıca ilçesine gelip gecenin ikisine kadar montajı tamamlayıp ve aracımızda sağ salim bir şekilde çalışır vaziyette teslim ettikleri için teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet abi. Eyvallah abi. Hayırla keyifle kullan inşallah.
Manuel araç kullanan arkadaşlara <laughs> tavsiyem, özellikle uzaktan çalıştırma kısmını kullanmayın. Çünkü manuel araçlarda bunu kullanmak gerçekten tehlikeli ki başımıza e, gerçekten ölümcül bir kaza e, gelmek üzereydi.
Evet. Tehlikeli.
Montajı yaptırdığımız yer ki Özgür'le ben daha önce e, tanışmadan önce e, yaptırdığımız yer bizi neredeyse öldürüyordu. O yüzden manuel araçlarınızı uzaktan çalıştırmayı kesinlikle kullanmayın.
Evet.
Onun haricinde onun haricinde diğer bütün fonksiyonları e, birebir kullanmakta gayet güzel.
Tavsiyemiz o yönde.
Araca güzel bir hava katıyor. Hem e, kullanımı kolay. Aklınız şeyde kalmıyor. Arabadan uzaklaştınız, kapı kilitlendi, kilitlenmedi. Jammer vesaire e, tamamıyla kontrollü. O yüzden Start Stop Türkiye'ye emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi. Keyifle kullan.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Eline ayağına sağlık.
Diğer videolarda, sıradaki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Start Stop Türkiye'den finalde tekrar merhabalar arkadaşlar. Aracımız iki bin on altı model Ford Ranger F yüz elli dönüşüm yapılmış bir aracımız. Aracımızı anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistem kurulumu yaptık. Testlerimizi sağlayalım. Anahtarlarımız, port anahtarlarımız, uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarımız açıldı. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Şöyle gösterelim. Marş emrini gönderelim. Kontağı açıp marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettiriyoruz. Sistemimizi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız geliyor. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak, işimiz bittiyse tekrar butona bastığımızda aracımız komple elektriği kesiyor. Direkt çalıştırmak istersek butona bastığımızda marşa hazır hale geliyor sistemimiz. Bir basışla beraber direkt olarak aracımızı çalıştırmış oluyoruz. Yine aynı şekilde frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Şimdi bir de telefon kontrol sistemini gösterelim. Telefon kontrol sistemimizin kurulumunu da yaptık. Kapıları kilitledik. Kapıları açtık. Kapatıp marş emrimizi gönderelim. Kapatıp marş emrimizi gönderelim. Bir süre bekleyip aracımız çalıştırmış oluyor. Aracımızın yanına geldiğimiz için artık yine aynı şekilde aracımızı stop ettirmiş olalım. Bursa'ya hayırlı olsun, müşterimize hayırlı olsun. Keyifle kullansın inşallah. Bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni aracımız iki bin on iki model Audi A üç. Montajımızı sağladık. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistem kurulumunu yaptık. Kontrollerimizi yapalım. Aracımızın yanındayız. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor ve camlarını kaldırıyor.
Orijinal sisteminde olduğu gibi yine aynı şekilde yanına yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda kapılarını açıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Marş emrini gönderiyoruz. Kontağını açıyor. Bir süre bekledikten sonra marşı yapıyor. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirdik. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet tekrar frene basmadan butona bastığımızda kontağı tamamen elektriğini kesiyor. Frene basıp iki kez bastığımızda aracımız çalışıyor ve iç ambiyans rengine uyumlu bir şekilde kırmızı oluyor. Yolculuğumuz bittikten sonra tekrar fren ve buton yardımıyla aracımızı stop ettiriyoruz. Şimdi bir de telefon kontrol sistemini gösterelim. Telefon kontrol sisteminin kurulumunu da yaptık. Kapılarımızı açtık. Kapattık. Marş emrini gönderdik. Kontağı açtı. Ve aracımız çalıştı. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirmiş olalım. Savaş abimize hayırlı olsun diyerek onu da yanımıza alalım. Emanetlerimizi teslim edelim. Buyur Savaş abi. Abi hoş geldin tekrar.
Abicim çok teşekkür ediyorum. Bayram günü güzel bir hediye oldu bize.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Start Stop Türkiye ekibi Allah razı olsun bizi kırmadı. Gecenin bu vakti geç de olsa işimizi halletti.
Eyvallah abi.
Çok memnunuz. Herkese tavsiye ederiz. İyi ki varlar.
Keyifle kullan inşallah abi.
İnşallah, inşallah.
Emanetlerini teslim edeyim.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Keyifle kullananlar arasında inşallah sen de yer al.
Yüreğinize sağlık. İnşallah.
<laughs> Eyvallah. Arkadaşlar sırada bir C dördümüz var. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Görüşmek üzere. Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Saatlerimiz herhalde beş buçuğa yaklaştı. Günün dördüncü aracı Citroen C dört iki bin on iki model. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistem kurulumunu yaptık. Kontrollerimizi yapalım. Kapılarımız açık pozisyonda. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitleyip açık olan camlarını orijinal sistemindeki gibi kapatıyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak mesafeye girdiği anda Kumanda olmadığında kapılarımızı açabilir ve yine aynı şekilde telefon üzerinden kontrol edebiliriz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyp aksesuar tam ekran geliyor. Frene bastığımızda marşa hazır hale geliyor aracımız. Ve butona bastığımızda iç ambiyans rengi kırmızıya dönüyor. Yolculuğumuzu bitirdikten sonra da yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Müşterimize hayırlı olsun. Bugünlük artık bitirdik. Biraz dinlenelim. Sonra İstanbul programı başlıyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Programın üçüncü günündeyiz. İstanbul Silivri'deyiz. Aracımız iki bin sekiz model Kia Sportage. Aracımızda anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistem kurulumu yaptık. Kapılarımız açık pozisyonda. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapılar kilitliyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız aktif oluyor. Sistemimizi uzaktan çalıştıralım. Marş emrini gönderiyoruz. Komutu aldı. Bir süre bekledikten sonra marş emrini yaptı. Aracımızın marş dinamosunda bir sıkıntı var. Onu da belirtelim. Geç çalışması ondan. Yine aracımızı açmaya basıp stop ettirelim. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet frene basmadan butona tekrar bastığımızda kontak tamamen kapanır. Direkt olarak çalıştırmak istersek frene basıp butona bastığımızda aracımız marş emrini yerine getiriyor. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Müşterimize hayırlı olsun. Keyifle kullansın inşallah. Birazdan da cam kaldırmasını takacağız. Onu da farklı bir videoda yine çekmiş oluruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just
Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız iki bin on beş model Seat Ibiza. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, smart anahtar, telefon kontrol sistemi, full paketin tamamını kurduk desek yeridir. Kontrollerimizi yapalım. Kapılarımız açık pozisyonda, camlarımız inik. Mesafeden uzaklaştığımız anda otomatik olarak kapıları kapatıyor ve camları yukarıya çekiyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Dokunmatik olarak marş emrini gönderelim. Marş emrini gönderdik. Aracımız çalıştı. Yine aynı şekilde stop ettirmiş olalım. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız geliyor. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız marş emrini yerine getiriyor ve iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Aracın iç ambiyansıyla da gayet uyumlu oldu. Yine aynı şekilde frene basıp butona basıp aracımızı stop ettiriyoruz. Telefon kontrol sistemini de gösterelim. Evet. Telefon kontrol sistemimizin kurulumunu da yaptık. Kapıları kilitledik. Kapıları açtık. Marş emrimizi gönderelim. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marşı yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirmiş olalım. Evet, vakit artık teslim zamanı. Emanetlerini teslim edelim. Keyifle kullan inşallah diyelim.
Teşekkürler abi. Teşekkür ederim.
Ee, gayet güzel bir araç yapmışsınız.
Evet.
Ee, maşallah var. Sesi ortalığı yıkıyor. <laughs> Keyifle kullan diyelim inşallah.
Teşekkürler abi.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sırada bir Mazda altımız var, dışarıda bekliyor. Artık ona geçelim yavaş yavaş. Görüşmek üzere. Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Aracımız iki bin on model Mazda altı. Anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma ve telefon kontrol sistem kurulumunu yaptık. Kapılarımız açık pozisyonda. Araçtan uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik kapılarını kilitliyor ve camlarını orijinal sisteminde olduğu gibi yukarıya kaldırıyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarımız Açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Müşterimiz bu arada silikon kılıf temin etti. Marş emrini gönderdik. Bir süre bekledikten sonra aracımız marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı bir kez açmaya basarak stop ettirdik. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız geliyor. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımız çalıştırmayacaksak şayet işimiz bittiğinde tekrar bastığımızda kontağımızı kapatıyor. Frene basıp marş emrine hazır hale geliyor. Butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini almış oluyor ve iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Sistem araçla da güzel uyum sağladı. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Şimdi telefon kontrol sistemini gösterelim. Evet, telefon kontrol sistem kurulumumuzu da yaptık. Kapılarımız açık pozisyonda. Kapılarımızı kilitledik. Yine aynı şekilde camlarını kaldırdı. Marş emrimizi gönderelim. Aracımız kapılarını açtı. Marş emrini yerine getirdi. Çalıştığına dair uyarılarını verdi. Yine aracımızı açmaya basalım. Aracımızı stop ettirelim. Telefon kontrol sistemimiz, start stop anahtarsız giriş çıkış sistemimiz müşterimize hayırlı olsun. Sosyal medya hesaplarımızı takip edip bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın Ankara programı başlıyor artık. Ee, burayı bitirdik. Müşterimize hayırlı olsun, keyifle kullansın. Görüşmek üzere.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız iki bin on iki model Citroen C dört. Anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma ve telefon kontrol sisteminin kurulumunu yaptık. Bolu'dayız. Kontrollerimizi yapalım. Anahtarımız elimizde. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor ve camlarını kaldırıyor. Orijinal sisteminde olduğu gibi. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda Kapılarımız aktif oluyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Marş emrini gönderelim. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımız stop etmiş olsun. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda ana kontağımız tek geliyor. Frene basıp marşa hazırız. Butona bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini yerine getiriyor ve iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Şimdi telefon kontrol sistemini de gösterelim. Telefon kontrol sistem kurulumunu da yaptık. Kapılarımız kilitli. Açtık. Kapılarımız açık. Kapılarımızı kapattık. Marş emrini gönderiyoruz. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra aracımız marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımız stop etti ve uyarılarını vermiş oldu. Start stop sistemimiz, telefon kontrol sistemimiz yaklaşık yine bir, bir buçuk yıl önce kadar müşterimizle konuşmuşuz. Bugün nasip oldu montajını yapmak. Bolu'daki müşterimize hayırlı olsun. Sırada bir elektrikli aracımız var. Ona başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Keyifli seyirler. Görüşmek üzere arkadaşlar.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Evet, Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı akşamlar. Programın son aracını da bitirdik çok şükür. Aracımız iki bin on iki model Chevrolet Aveo. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma sistem kurulumunu yaptık. Manuel olduğu için müşterimiz uzaktan çalıştırmayı istemedi. Kapılarımız açık pozisyonda. Anahtarımız elimizde. Orijinal Chevrolet anahtarımızı kurduk. Uzaklaştığımızda mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak mesafeye girdiğinde kapılarımız açılıyor. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet yine butona bastığımızda aracın komple elektriğini kesip kontağımızı kapatıyor. Aracımızı çalıştıracaksak artık frenle beraber işlem yapacağız. Frene basıp butona bir kez bastığımızda aracımız direkt olarak marş emrini alıp yolculuğa hazır hale gelecek ve iç ambiyans rengi kırmızıya dönecek. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız olmasa da sistemin özelliğinde stop özelliğimiz var. Kumanda üzerinden stop etmeyi yapabiliyorsunuz, çalıştırmayı yapamıyorsunuz. Ordu'daki müşterimize hayırlı olsun. Programımız bitti. Ee, herkesten Allah razı olsun. Bize değer veren, bizim, e, bekleyen, montajını yaptıran herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. YouTube kanalımıza, Instagram, sosyal medya hesaplarımıza takip edip üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.